Hepinize merhaba. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale hileli server diye sayalım. Hileli server. Hileli serverda para miktarı yani gelmemişti arkadaşlar bana. Ben gittim açtım ya da açtım ya da şey geldi. O efso geldi. Patron. Açtım da ya da mağazaya girip oyunun sesini kapatalım 2 dakika. At değil ya. Ha. Açtım da para yoktu. Şaşırdım. Gittim buradan bir sürü para aldım. Alalım. Tamamdır. Ve 1 milyon oluyor. Bu da 1 milyon. Bu zaten kendi kendine oluyor. Ve arkadaşlar sol üstte zaten hilesi vardır. Sol üstte göndermişim zaten, fotoğrafı vardır. Arkadaşlar bir dahaki videoda outro yapmıştım. Bunda da hile videosu. Arkadaşlar bunda kalın, hile videosu yapacağım. Sakın kart istemeyin, atıyormuş çünkü. Destemi ayarlayalım arkadaşlar. Dur ilk önce sandık açalım ya. Şunu alalım. Tamam. Arkadaşlar hayallerimizdeki sandıklar 4 tık hakkı verdiğimiz. Vay be şansa ya. Gerçekte böyle gelmiyordu ama geliyormuş, baksanıza. Yarısı. Vay. Şimdi büyülü sandık. Altın, yarasa, goblin, yarasalar açıldı arkadaşlar. Efso gelmedi ve büyülü. 8 tık hakkı. Oy iyiymiş. Slasher, roket, minyon, iskelet ordusu ve cellat. Alalım, alalım. Şimdi 1 milyon yapalım, yapmayalım ya da. İki de şundan geliyor ya. Şöyle kalsın, tamamdır. Ya girdi. Boş arkadaşlar, biz oynayalım. Hemen. Aa, çıkabiliyormuşuz, tamam iyi. Hemen çıkalım ve oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar bunda top arabası, yani oynayacaksınız şeyler var. Top arabası var.
İskelet balonu var. Şövalye, mega şövalye var. Neydi? Havada uçan bir şey vardı. O var. Ve hemen ve başka bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Hemen şu sandığı açalım. Şuna hayalimizdeki sandıklar. 19 tık hakkı. Hayalimizdeki sandıkları açıyoruz. Arkadaşlar ben bunu Facebook'ta yayınlamıştım. Hiç kimse inanmamıştı bana hile gerçek değil diye. Gittim bir arkadaşıma gittim, linki gönderdim. İnanmadı. Sonra gönderdim, bir baktı al sonra hile tamam dedi, sustu kaldı. Diyor ki birisi de yazmış, vermiyormuş linki falan diyor. Yalancı dedim. Sonra sustu pustu kaldı. Sustu pustu. Hemen bir kere maç oynayalım arkadaşlar. Çöp kutusu dediğin kalbi kırılır. Çöp kutusu. Muhammed savaşıyor. Aha. Boş yer olsun. Hemen prensi, elektro büyücü. Oy tövbe tövbe. Arkadaşlar feci oluyor. Şimdi haydut. Arkadaşlar bu linki açıklama kısmında vardır. İndirebilirsiniz. Yani ben açıklama kısmına koyacağım linkini. 615 soldaki. Arkadaşlar Clash ya da Clash of Clans şey istiyorsanız, videosu istiyorsanız çoğu like atın. 5 like. Ama şunu ikisini atalım. Şöyle.
İyi oyundu. Arkadaşlar, böyle kalıyor arkadaşlar. Oyundan çıkın. Ve geri gidiyorsunuz. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın ve bye bye.